Şu anda ülke futbol gündeminin en çok konuşulan isimlerin başında Jorge Jesus geliyor. Fenerbahçe'nin transfer gündeminde buraya gelme ihtimali var ve eğer gelirse Türkiye'ye sadece Fenerbahçe değil bütün Türk futboluna etki edebilecek bir karakter. Çok uzun yıllardır takip ettiğim bir isim, önemsediğim bir isim, statta canlı olarak izlediğim bir isim. Gerçekten de enteresan bir profil. Kimilerine göre taktiksel bir deha, kimilerine göre huysuz bir ihtiyar, kimilerine göre çok çılgın bir adam, kimilerine göre Avrupa'nın en iyi teknik direktörleri arasında. Böyle iki tane zıt fikrin savaştığı bir teknik adamdan bahsediyoruz. Bu videoda işte hocanın geçmişini, neler yaptığını, geçmişte yaşadığı olayları, daha doğrusu bir şekilde hocanın analizini yapacağız ve Jorge Jesus'un Türkiye'de Fenerbahçe'ye neler yapabileceğini, nelerin artı olduğunu, nelerin eksi olduğunu konuşacağız. Analiz videomuz başlıyor. Şimdi gerek mali koşullar gerek de ülke futbolunun hızlı bir şekilde aşağı inmesinden dolayı son yıllarda çok kariyerli teknik adam gelmedi. Genelde biraz da artık gençlere yönelmiş vaziyette. İşte Valerien Ismael gibi, Farioli gibi böyle yabancı hocalar genelde biraz daha gençlerden seçiliyor. Biraz daha akademi mezunu yeni jenerasyon teknik direktörler arasından seçiliyor. Jorge Jesus onlardan değil. Yani bir yeni jenerasyon hocası değil, tam tersine old school, geleneksel dönemin hocalarından bir tanesi, altmış sekiz yaşında ve tabii ki kariyeri çok çok daha yüksek. Yani çok önemli başarılara imza atmış, çok önemli kupalar almış. Enteresan bir teknik direktör profili. Neler yapmış? Önce ondan başlayalım. Portekiz alt liglerinde, Portekiz alt takımlarında, alt seviye takımlarda uzun süre teknik direktörlük yapmış ve Braga ile beraber iki bin sekiz yılında, iki bin sekiz iki bin dokuz yılında Braga ile beraber çıkışa geçiyor. Orada kırk yedi maçta yirmi üç galibiyet, on üç beraberlik, on bir mağlubiyet alıyor ve özellikle Avrupa'da gösterdiği performansla bir anda kafaların kendisine çevrilmesine sebep oluyor. Milanlı grupta, Wolfsburg'da, UEFA grubunda oradan çıkmayı başarıyor. Daha sonra Standard Liège'i eliyor. Çeyrek finale giderken Paris Saint-Germain'le karşılaşıyor. Paris'le berabere kalıyor. Kendi sahasında bir sıfır mağlup oluyor. Çok ufak bütçeli, hemen hemen hiç yıldızı olmayan Braga ile ligde beşinci oluyor. Avrupa'da bayağı bir iyi işler yapıyor ve tabii ki bu çıkışı yapınca Benfica affetmiyor ve Jorge Jesus'u kadrosuna katıyor. Hocanın o yıllarda söylediği önemli bir söz var. Ben futbolu eğlence olarak görüyorum ve benim için bir sıfır kazanmak mı beş dört kazanmak mı derseniz ben beş dördü tercih ederim diyor ve bu mantalitesini aslında Benfica'da net bir şekilde uyguluyor. iki bin dokuzda atıyor imzayı Benfica'ya ve tam altı yıl boyunca orada kalıyor. Portekiz Ligi de aslında bize benzer. Öyle e, başarısızlığa tahammülü olan uzun yıllar hani kalsın. Özellikle üç tane oradaki üç kulüpte, yani Porto'da, Benfica'da ve Sporting'de kolay kolay böyle uzun yıllar hocalık yapmak pek de kolay iş değil. Orada altı yıl kalıyor ve bu altı yılda Benfica'ya üç şampiyonluk, beş tane Portekiz Kupası, bir tane de Süper Kupa kazandırıyor. iki bin on iki iki bin on üçte Fenerbahçe ile eşleştiği, hatırlıyorsunuz oradaki UEFA Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe'yi eliyor. Sonrasında Chelsea'ye finalde son dakika golüyle kaybediyor. Yani U E F A'nın da aslında direğinden dönüyor. Buradaki en önemli nokta oynattığı hücum futbolu, oynattığı pozitif futbol ve özellikle kulübe kazandırdığı paralar. Oyunculara dokunuşu, o oyuncuların yükselişi, bunlar tabii ki onu biraz daha diğer oyunculardan farklı kılan şeyler. Di Maria, Ramires, David Luiz, Coentrao, Axel Witsel, Matic, Perez, işte Oblak, Bernardo Silva acayip transferler yapıyor. Ve bu altı yıl içerisinde kulübe iki yüz seksen beş milyon euro kazandırıyor. Yani bu oyuncuları alıyor, bu oyuncuları belli bir seviyeye taşıyor ve iki yüz seksen beş milyon euro Benfica'nın kasasına Jorge Jesus döneminde giriyor. Gerçekten de büyük iş. Yani bu oyuncuları sonuçta bunlar ünlü oyuncular falan değil. Alıyor onları, dokunuşlar yapıyor. Ne yapıyor? Di Maria kanat mı, orta saha mı, on numara oynuyor, ne yapıyor, ne ediyor? Tam böyle kariyerinin evet on numara gözüküyor ama onu bir kanata atıyor. Kanat oyun kurucusu yapıyor. Ghezzal gibi, Ghezzal'ın Beşiktaş'ta oynadığı gibi. Bir anda Di Maria yükseliyor, Real Madrid'e gidiyor. Matic, stoper Matic, gel seni altı numara yapacağım diyor. altı oynuyor orada. Oradan Chelsea'ye gidiyor. Yani oyunculara dokunuşlar yapıyor. Oyuncuları doğru yerde oynatıyor ve çok iyi paralarla büyük takımlara, büyük liglere göndermeyi sağlıyor. Bunun dışında ortalama oynattığı sistem dört bir üç iki. Yani Fenerbahçe'de gelirse büyük bir ihtimalle dört bir üç iki oynatır diye tahmin ediyorum. iki bin on beşte bu büyük başarılardan sonra Sporting'in başına geçiyor ve büyük olay oluyor. Yani Benfica'dan Sporting'e geçmek, orada öyle bir rekabet varken takım değiştirmek gerçekten de büyük büyük olay, büyük bir gerginliğe sebep oluyor. Hatta Benfica iletişim direktörünün çok ağır bir sözü var. Biz artık sürekli banka hesabını kontrol eden bir hoca değil, takımı kontrol eden bir hocaya ihtiyacımız var diyor. Bu aslında kavganın e, boyutunu gösteriyor. Oysa Benfica'da yaptığı başarılar, aldığı kupalar çok acayip. Yani sadece bankayı hesabını kontrol ederek alınan, e, alınacak, yapılacak başarılar değil onlar. Tabii kavga var yani onu, onu söylemeye çalışıyorum. Dolayısıyla o transferi yapıyor. Sporting Lisbon'da üç sezonda bir kez ikinci kez üçüncü oluyor. Çok da isteğini yapamıyor ama orada da bir Portekiz kupası, bir Süper Kupa kazanıyor. Yine de istediği işler olmuyor. Şampiyonluk gelmeyince bu sefer radikal bir kararla El Hilal'e gidiyor. Şimdi El Hilal'e gidince herkesin kafasında hani para kazanmaya gitti. Çok da orayı umursamaz vesaire, işte öyle olmuyor. El Hilal'de Suudi Arabistan'da yirmi maçta on beş galibiyet, dört beraberlik, bir mağlubiyet oluyor sadece ve iki kırk beş puan ortalaması tutturuyor. Süper Kupayı kazanıyor Suudi Arabistan'da. Oradan da yine çok acayip bir kararla bu sefer Brezilya'ya gidiyor. Brezilya önemli çünkü Brezilya futbolu En az bizim kadar kaotik. Yani öyle çok kurallar, sistemler Alman Ligi, Premier Ligi gibi değil. Orada bayağı bir kavga var, bayağı bir gürültü var ve orada da yine çok ciddi bir başarı sağlıyor. Flamengo takımıyla Brezilya Ligi şampiyonluğu, Brezilya Süper Kupası, Guanabara Kupası ve Recopa Sudamericana'yı kazanıyor. Orada Brezilya'da bir sezonda ne kadar fazla kupa toplanırsa o kadar fazla kupa alıyor ve gerçekten de önemli. Yani buradaki performansı çok çok önemli Jorge Jesus'un. Tabii o performansı, yani Suudi Arabistan'da çok iyi performans, Brezilya'da çok iyi performans, bütün kupaları toplayınca Benfica diyor ki kusura bakma hoca, hata yaptık, gel tekrardan. Benfica'ya gidiyor. O iletişim direktörü de büyük bir ihtimalle o gelince ayrılmıştır. Benfica'ya gidiyor. Ancak istediği gibi olmuyor Benfica'da. Bir buçuk sezon kalabiliyor ve yaşadığı oyuncularla yaşadığı problemler ve tabii ki şampiyonluk gelmemesi nedeniyle Benfica'dan ayrılıyor. Şu anda hoca boşta. Gördüğünüz gibi enteresan bir kariyer var. Yani gittiği takımlarda mutlaka bir şekilde başarıya ulaşmış, kupa almış bir teknik adamdan bahsediyoruz. Şimdi gelelim artılarına. Az önce söylediğim gibi özellikle oyuncuları belli yaştaki yirmi, yirmi bir, yirmi iki yaşında hani böyle iyi oyuncu ama tam oturmamış, nerede oynayacak, sekiz mi yapacak, altı mı yapacak, sağ ön mü sol ön mü, bu tarz oyunculara gerçekten çok önemli dokunuşları var ve özellikle Portekiz'den çok fazla dışarıya oyuncu çıkarttı. Az önce söylediğim gibi neredeyse üç yüz milyon euroluk satış yaptırmış kulübüne. Bu gerçekten de büyük iş. Oyunculara çok ciddi katkı sağlıyor. İrfan Can'a, Mert Hakan'a, Arda'ya falan çok ciddi dokunuşlar yapabilir. Onların performansını yukarı çekebilir. İki, hocanın en önemli alameti farikalarından bir tanesi ise forvetleri. Oynattığı sistem nedeniyle çok fazla hücum oynattığı için Jorge Jesus'un forvetleri genelde gol kralı oluyor, genelde başarılı oluyor. En basit örnek İslam Slimani. Fenerbahçe'de neredeyse hiçbir şey yapamayan, doğru düzgün forma giyemeyen, forma giydiği zaman gol atamayan İslam Slimani hoca ile beraber bir sezonda otuz bir gol altı asist yaptı. Yani bütün gittiği takımlarda Jorge Jesus'un forvetleri iş yapıyor çünkü sistemi ona göre kuruyor. üç. Oyuncuya göre sistem oluşturabiliyor. Flamengo'da özellikle istediği transferler olmadığı dönemde çok acayip bir cümlesi var. Transferde forvet istedim olmadı. Köpeğimiz yoksa kediyle avlanmamız lazım dedi. Bu çok önemli bir cümle. Yani istediği transferler olmadı diye biraz yönetime laf sokuyor ama pes etmiyor. Nitekim olmasa da o transferler zaten takımıyla şampiyon olmayı başarıyor. Bu şunu gösteriyor. Çok sistem takıntılı bir hoca değil. Zaten teknik direktörlük kariyerinde dört bir üç iki, dört iki üç bir, dört dört iki farklı farklı çok fazla model denemiş. Son dönemde üçlü de oynatmış bir teknik adam. O yüzden de biraz kadroya bakarak, elindeki oyuncular en iyi ne oynar ona bakarak plan hazırlayan bir teknik direktör. Bu önemli çünkü bu sistem sorunu ülkede çok fazla, bizim ülkemizde çok fazla tartışılan bir konu. Dolayısıyla bu performansı önemli. Temel bir prensibi var. Dördüncü madde o da topa sahip olmak, topa hakim olmak ve üçüncü bölgede oynamak. Yani rakip ceza sahasının önünde oynayayım ben diyor ve o set hücumunu iyi beceren bir teknik adam. Bunu da söyleyebiliriz. beş. Çalıştırdığı takımlar itibariyle karnesi mükemmele yakın. Portekiz'de girdiği her savaş kazanmış. Neredeyse bu son dönemi saymazsak. Brezilya'da çok acayip işler yapmış. Arabistan gibi çok alakasız bir futbol ülkesinde yine iyi işler yapmış. Dolayısıyla bu bir avantaj. Geldiği zaman yine farklı bir kültür, farklı bir hayat ama bu tip şeylere kolay uyum sağlayan bir hocaymış gibi gözüküyor. Vitor Pereira'nın da şampiyonlukları var Yunanistan'ın içinde falan deniyor. Benzetiyor. O da Portekizli. Asla öyle bir hoca değil. Çünkü Vitor Pereira'nın belli bir sisteme takıntısı vardı. Jorge Jesus söyledi. Jorge Jesus kadro neyse ona göre sistem oluşturan bir teknik adam. altı önemli maddelerden bir tanesi Portekiz'in bu krallarından biri. Açık konuşalım. O yüzden de oyuncu hinterlandı. Yani portföyü çok yüksek. Portekiz'den iyi oyuncular, genç yetenekler, yıldız oyuncular makul fiyata, yıldız olma potansiyeline sahip oyuncuları getirebilir. Bu da tabii ki bir transferde önemli bir nokta. Bir diğer kısım yerel değil. Gittiği her takımda Avrupa'yı, Brezilya'da Amerika'yı, yani o kupayı, lig dışındaki yerel olmayan uluslararası kupaları her zaman zorlamış bir teknik adam. elli iki tane Şampiyonlar Ligi maçına çıkmış. Orada on yedi galibiyet, on bir beraberliği var Benfica ile. altmış Avrupa Ligi maçına çıkmış. otuz dört galibiyet, on üç beraberliği var. Bunlar kötü rakamlar değil. Burada iyi işler yapmış. Yani gelip yerelde şampiyon olma değil, genelde dışarı çıkıp bir şekilde uluslararası bir başarı da elde etmek istiyor. Gelelim en son artımıza, artı özelliğine. Bu özelliği niye en sona bıraktım? Çünkü bu hem artı bir özellik hem eksi bir özellik, hocanın kavgayı sevmesi. Zor bir karakter ki o yüzden huysuz ihtiyar diyorlar. Baskın bir karakter ve kavgayı seviyor. Herkesle uğraşıyor. Rakip takımla uğraşma durumu var ki Fenerbahçe'yle uğraşmıştı iki bin on üç yılında bir basın toplantısında. Fenerbahçe bizim elediğimiz Newcastle'dan daha kötü takım demişti. Mesela bu rakiple ilgili çok rahat bir şekilde böyle bu tarz yorumlar yapabiliyor. Bizden güçsüzler, biz bunları yeneriz tarzında böyle Türkiye'de çok alışık olmadığımız açıklamaları var. Rakiple mücadelesi, rakiple böyle bir kavgası var. Hakemlerle ilgili açıklamaları var. Federasyonla ilgili açıklamaları var. Ee, mesela Talisca ile ilgili bir tartışmaya girdi. Mourinho Talisca'nın çalışma izni olmadığı için Manchester'a getiremedim dedi. Bir gün sonra Jorge cevap verdi. Ya Talisca'nın varlığından Mourinho'nun haberi bile yoktur. Ne anlatıyor dedi. Hiç öyle geri vitesi yok ve Mourinho bile olsa o kavgaya giriyor. Polemiğe çok fazla seven bir teknik adam. Tottenham maçında işte meşhur o gol sevinci var. Gözlerini dürbün yapıyor, böyle yapıyor. Bir e, rakip hocayı kızdırmaya çalışıyor. Tim Sherwood'la rakip hocayla yine burun buruna geliyor, neredeyse kavga edecek gibi. Oscar Cardozo ile böyle bir Oscar'ın onu bir e, itişi var. Böyle orada bir sıkıntı var. Fiziki temas var. Luis Alberto bir maçta Portekiz'de rakip oyuncuyu itiyor. Kavga ediyor. Yani fiziksel müdahaleye bile varabilecek işleri var teknik direktör Jorge Jesus'un. Bu niye eksi, niye artı? Artı çünkü Türkiye futbol ikliminde bunlar seviliyor. Kavga etmek, rakiple uğraşmak, hakemle oynamak, federasyona posta koymak, racon kesmek, bunlar bizim ligimizde geçer akşe. Bunlar bizim ligimizde kıymetli şeyler. Ne yazık ki ben doğru bulmuyorum ama bizim ligimizin iyi işleri bunlar. Öyle gözüküyor ve bunlar iş yapıyor daha doğrusu. İyi iş demeyeyim ama iş yapan özellikler. O yüzden de bu özellikleriyle hem Fenerbahçe taraftarı onu sever, hem rakip taraftar ona bayağı kızar. Ama hakem üzerinde, T F F üzerinde, işte medya üzerindeki gazetecilerle kavgaları da çok meşhur. Medya üzerinde öyle bir baskı oluşturabilir bizim ülkemizin sevdiği kısım. Ama şunu da unutmayalım, bu tavrı dengeyi de bozabilir. Yani kulüp içerisinde dengeyi bozabilir. Neden bozabilir? Çünkü bu tavrını herkese karşı yapıyor. Kendi oyuncusunu da çok sert eleştiriyor. Yönetimini de eleştiriyor. Geçen sene Seferovic Barcelona maçında bir çok net bir pozisyon kaçırdı ve otuz yıllık meslek hayatında gördüğüm en korkunç şey dedi kendi oyuncusu için. Şimdi klasik teknik adam ne der? Golcüdür, kaçırır. Olur böyle şeyler vesaire. Bu tarz böyle daha olgun, hiç öyle değil. Korkunç bir şey dedi otuz yıllık meslek hayatında. Bu, bunu mesela Türkiye'de yaparsa, işte bir golcü atıyorum Serdar Dursun kaçırdı mesela. Ya böyle gol kaçmaz kardeşim derse bu bir sıkıntı. Bunun dışında çok kafası atarsa Ali Koç falan da dinlemez. Yani yönetim falan da dinlemez. Yönetim de eleştirebilir. Sert bir hoca, çok kolay kolay geri vites yapmayan bir teknik direktörden bahsediyoruz. Bu hem artı hem de eksi. Gelelim şimdi çok fazla övdük. Gelelim eksilere. Şimdi çok iyi işler yapmış. Kupalar kazanmış. Önemli başarılara imza atmış ama Premier Ligi yok. Premier Ligi geçtim. beş büyük lig de yok. Şimdi bu tabii bir soru işareti. Neden mesela Bundesliga bunu istemedi? Neden mesela Premier Lig bir hocayı istemiyor? Niye La Liga yok? Bunların hepsi soru işareti. Bu tavrından dolayı mı istenmedi? Bu önemli eksilerden bir tanesi. Bunun dışında Avrupa'da son şampiyonluğunu iki bin on beşte aldı. Yani üzerinden yedi sene geçmiş vaziyette. Hoca altmış sekiz yaşında. Hızla değişen bir oyun. Farklı bir oyun. Daha da önemlisi Z kuşağı bir oyuncu var artık yani. Oyuncu grubu var bütün takımlarda. Onlarla iyi anlaşabilir mi, anlaşamaz mı? Bu da önemli soru işaretlerinden bir tanesi. Son eksi bana göre Benfica'dan ayrılma biçimi. Benfica'da oyuncuların isyanı yüzünden ayrıldı. Oyuncular hocanın tavrından rahatsız dedi. Bunu medyaya resmen sızdırdılar. Kaptan Otamendi böyle devam ederse ben Ocak'ta giderim dedi. Bu önemli. Şimdi rahatsız olduklarını bu kadar net söylemeleri önemli ve yönetim de klasik. yirmi tane oyuncu, özellikle Benfica gibi güçlü bir takım yirmi tane milyon euroluk oyuncuyu göndereceğine elbette hoca ile vedalaştı. E, Türkiye'de böyle oyuncu grupları meşhurdur. Oyuncu gruplaşmaları meşhurdur. Türkiye'de takım oyunu değil futbolcu oyunu oynanır. O yüzden de Fenerbahçeli futbolcu grubuyla arasında böyle problem çıkarsa sıkıntı yaşar mı? Bu da eksilerden, daha doğrusu soru işaretlerden bir tanesi. Ama eksilere artılara baktığımızda artlar tabii ki daha fazla. Son bir ben şu anda anlatırken de hemen ekleyeyim. Tabii Çok dediğim dedik bir hoca. Gelip de ben Osayi sağ bek yapmışsınız ama çok da bana göre değil diyebilir. Arda Güler büyük yetenek, bu sene kiralayalım diyebilir. Şimdi bunlar olursa camia, taraftar net tepki gösterir. Bu soru işareti ve Sayın Başkan'ın, yani Ali Koç'un sözünün belki geçemeyeceği ender teknik adamlardan bir tanesi. Bu tabii ki bir artı olabilir Fenerbahçe'ye. Çünkü bundan önce bunun sıkıntısını çok fazla yaşadılar. Kimseyi karıştırmaz işine. O yüzden de benim genel yorumum tabii ki yedi milyon euroluk maaşı, parayı ya da altı ya da beş her neyse onu bir kenara koyuyorum. Çünkü ben genel anlamda kimseye bu kadar fazla Türk futbolunda para verileceğini düşünmüyorum. Verilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bu kadar bizim futbol değerimiz bu kadar yüksek değil. Ama bu kariyerli bir teknik adam olduğu için o rakamları isteyebilir. Parayı bir kenara koyarsak Jorge Jesus'un ben başarılı olma ihtimalini daha yüksek görüyorum. Birincisi taktiksel anlamda çok kafa yoran bir adam. İkincisi çok hırslı bir adam. Üçüncüsü kavgayı seven bir adam ve daha da önemlisi bir başarı elde ederse seviyeyi yukarı çekebilecek bir adam. Şimdi burada bu niye diğerleri için önemli? Çünkü Türkiye'de bu üç büyük takım, dört büyük takım birbirini takip ediyor. Bir tanesi yıldız aldı mı diğerleri de alıyor. Bir tanesi altyapıya yatırım yaptı mı diğerleri de yapıyor. Bir tanesi altyapıdan yıldız çıkarmaya çalışınca diğerleri de uğraşıyor. E şimdi iyi bir teknik adam gelirse, seviyeyi yukarı çıkartırsa mecbur diğerleri de buna karşılık verir. O yüzden de Jorge Jesus gibi bir ismin, bu kadar kariyerli bir ismin Fenerbahçe'ye katacağı şeyin yüksek olduğunu düşünüyorum ben ve Fenerbahçe'de başarılı olma ihtimalini yüksek görüyorum. Bu etkinin de diğer takımları yükseltebileceğini ve iyi teknik direktörlerle Süper Lig'in de ben gelişebileceğini düşünüyorum. O açıdan bakıldığında burada başarılı olma ihtimali, elbette eksileri var, elbette riskleri var, elbette belli başlı problemleri var ama genel olarak baktığımızda gerçekten de çok kariyerli bir hoca. Löw'le kıyasladığımızda bence yüzde yüz doğru karar. Çünkü Löw en son on yedi yıl önce bir kulüp takımı çalıştırmış. on yedi yıl aradan büyük bir zaman geçmiş. Milli takım çalıştırmak başka bir kafa. Alman milli takımı dört dörtlük bir takım, her şeyde doğru bir organizasyon. Onu çalıştırmak başka, Türkiye'de bir kulüp çalıştırmak başka. Löw'le kıyasladığımızda gerçekten de Fenerbahçe açısından doğru bir tercih olduğunu da söylemek mümkün. İsmail Kartal mı? Jorge Jesus mu? Bunu izlemeden görmek mümkün değil. İsmail Kartal kalıp üç hafta sonra başarısız olursa Ali Koç çok büyük eleştirilir. Bunu da unutmamak lazım. Jorge Jesus gelirse, sistemi bozarsa, işler kötü giderse keşke İsmail Kartal kalsın denir büyük bir ihtimalle. Ali Koç ilk geldiğinde Jorge Jesus'u getirseydi dört dörtlük iş yapmış olurdu. Şu an elbette bir risktir ama genel anlamda ben iyi bir teknik adam olduğunu, Fenerbahçe'ye katkı sağlayabileceğini düşünüyorum. Analiz videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz likelayın, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Yanımızda Fransa Teknik Direktörü Didier Deschamps var. Vous avez bien joué, vous avez beaucoup de positions.